Ulan bir girişimiz var. Enes! Vay vay. Böyle basılır böyle! Lastiklerle çıkma patlarsın dedi. Vallahi billahi hak etti ya. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftalardaki videolarda Cico'yu ne yaptık kardeşim? Şanzımanını kırdık, dağıttık diye düşünüyorduk ki çok sevgili takipçilerim Instagram'dan bana özelden, hatta YouTube'da yorumlara, videonun altına yorumlara yazmışlar. Demişler ki abi şanzımanda çok büyük bir şey olmayabilir, şanzımanın çubukları düşmüş olabilir dediler. Hemen ben de kimi aradım tabii ki de Enes'cim. Mahsun. Mahsun mu? Oğlum yeter artık, ne Mahsun'u? Adam bak yanına gideceğiz. Bu videoyu izledikten sonra bir daha götüremeyeceğim seni ha. Müslüm abi. Müslüm Baba'yı aradı. Müslüm Baba'yı aradım. Müslüm Baba'yı aradım ve dedim Müslüm Baba böyle böyle bir şeyler diyorlar bak dedim. O dedi ki sola sağa çok gitmez ama vites dedi öyle olduğu zaman dedi. Zaten dedim başta dedim bir ikiye gitmiyordu vites dedim. Ha dedi o zaman dedi bir gel dedi bakalım dedi. O da yeni ameliyattan çıktı çünkü böyle biraz ağır işlerde yapamıyor şu an için garajında. Dedi ki gel o zaman çubuklarına hemen bakalım. Eğer sıkıntı yoksa yapalım dedi. Neden derseniz ben bu arabayı, bak bu video aramızda kalsın. Bu arabayı eğer yaptırdıktan sonra arkadaşlar Selma'yı sürdürmeyi düşünüyorum. Öyle bir planım var yani bu hafta. O yüzden de acilen yaptırmak için şimdi aracımıza bineceğiz ve doğru Müslüm Baba'nın yanına gideceğiz. Hadi bakalım, video başlamadan önce like tuşuna basmayı, aşağıdan da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi kocaman seviyorum. Hadi bakalım video başlasın. Korkmana gerek yok Enes'ciğim. Kontrol altında her şey. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Araba direkt birinci vitese girdi bu arada. Unuttum, hiçbir şey düşünmedim. Bu arada geriye de düşüyor. Oğlum geriye de giriyor. Aa geriye kaldı. Ama takılıyor geriye girerken. Bence Müslüm Baba çözecek bu işi. Çok büyük bir şey yok İnşallah. Hadi gidelim, devam edelim.
Evet arkadaşlar, çıktık otopark. Bir girişimiz var, bir de çıkışımız var be kardeşim. <laughs> Başka bir şey yok zaten. Başka sıkmıyoruz. Ama bir giriş bir çıkış da güzel oluyor be. <laughs> Şimdi aa, iki atıyor hala. Bir ikinci viteste sıkıntı var şu an. İkinci vites atıyor. İkiyi çok kullanmadan gitmeye çalışacağız oraya. Bir düzeltirsek Allah deyip Selma'ya bakalım, yani kendi gaza basarken tepkisini acayip merak ediyorum ya. Acayip merak ediyorum. Bakalım neler yapacak. Bu arada arkadaşlar otobandan gidiyoruz, hani Kosif abi sık falan diyorsunuzdur, yazmışsınızdır ya boş gidiyorsun falan filan. Ne dediysek o. Şu anda gün ortası, insanlar kalabalık, yollar kalabalık, kimseyi rahatsız etmeyeceğiz. Ya oğlum şimdi tüneldeyiz be kardeşim. Gel de bir sıkma be. Ay ikinci vitesim çalışsa var ya bak sıkacağım. <laughs>
Yok ya.
Basmıyorum ha. Yeterli. That's enough. That's enough. Woohoo! Ulan bir girişimiz var. Bir de çıkışımız var be kardeşim. Bir girişimiz var, bir de çıkışımız var. Müslüm Baba kapalı mı bu arada? Ben kapalı gibi gördüm. Yani o kesici anında siz o zevki yaşarken kardeşim ben yola bakıyordum yani. Acaba diyordum kesici de kapalıymış. Harbiden doğru görmüş. Oğlum bu arabaya ne olmuş Enes? Kardeşim. Oğlum Jabbar. Geçen geldik bindim ya ben. Videosu var hatta, çektim. Arabada yalnız o gücü hissediyorsun oturduğun zaman. Jabbar. Bu araba ne? Oğlum bu araba ne yapmışlar? Arkadaşlar bu araba... Oğlum bak bagaj iptal. Kapılar iptal. İkisi de iptal. Bu neyin işareti biliyor musun? Yarış kokusu var beyler bu arabada. Bu arabada çok büyük yarış kokusu var. Bir arayalım. Müslüm Baba acaba rahatsızlandı mı ya?
Olabilir. Aramadın mı sen buraya gelirken?
Aradım aradım. Gel dedi ama çıkarken aramadım. Bir arayalım bakalım. Müslüm Baba biz geldik ama sen yoksun.
Tamam, bir dışarı çıktım, geliyorum.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
on dakika.
Hadi bay bay. Enes! Sesim geliyor mu? Ay, oy. Şimdi diyorsun ki nereden geliyor bu adam değil mi? Şurada arazi baktım ya. Dedim şuradan bir şey, bir arazi bir şey alalım ya. <laughs> Yok ya, tuvaletim geldi arkadaşlar. Ar aşağı indim, bir daha aşağı indim. Kuytu bir yer buldum. Ne yapayım? Kapalı mekan. Su içiyoruz çok. Gelir şimdi, sesinden anlarız zaten. Bakayım hangi makineyle gelecek. O da meraklandırıyor.
Değil o ya. Oğlum Müslüm Baba benziyor. O değil abi.
Abi görmüyor musun? Eli yüzü şişmiş. Hastaneden.
Ciddi misin? Vallahi billahi tanıyamadım. Vallahi tanıyamadım.
Ne haber?
Çocuklarla onu tart iddiaya girdik. Dedim Müslüm Baba değil mi? Ne haber? Surat falan şişmiş tabii ufaktan.
Çok sen ne yapıyorsun? Ha var ya, daha yeni. Böyle geldim, şey yapmaya başladım. Ne yapıyorsun?
İyi kral, sen nasılsın?
İyi, ben de bir gün geldim ya. Öyle canım sıkıldı evde.
Öyle mi? E artık nereye kadar?
Yat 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 yat. Böyle çek istiyorsan al. Al.
Buraya alayım mı? Arkadaşlar arabayı içeri alıyoruz. Müslüm geldi. Normalde bugün de gelmiyormuş aslında da. Sağ olsun geldi, bizim için kırmadı. Alayım mı içeri?
Kal böyle. Aç kaputu. Yıkatmışsın arabayı.
Abi ben her, ben hep yıkatıyorum ki.
Ha? Allah Allah.
Evet.
Ben niye hatırlamıyorum bu arabanın temiz olduğunu?
Sana çünkü hep kirli geldi.
Ha.
Sana her geldiğimizde kirliydi. Senin canın sıkkın gibi ya.
Yok, daha bir gün kalktım evden.
Öyle mi?
Ameliyat oldum ya şey.
Ha, biz de hemen damladık ya.
Daha anca anca. Yok şey. Yok geldim buraya, birkaç alınacaklar var dedim, onları falan halledeyim diye. İnşallah çubuk çıkmıştır yani.
Bakmak istiyorsan bakalım.
Yok yok, buradan görünüyor zaten.
Tatmak istiyorsan yeni egzozunu falan takabilirsin.
<laughs>
<laughs>
Bir sağ sol yapsana bu şey. Bir.
Direksiyonu.
Hı hı. Yok yok şey, vites kolunu, direksiyon değil.
Ha vitesi, okey.
Boşa.
Şu an boşta.
Yap sağ sol. Bekle.
Sağa sola geçiyor. İlk başta bir sola geçmiyordu. Bu arada bugün sadece ikide atıyor araba. Yani ikide tutmuyor vitesi.
Bir daha bir daha sağ sol yapar mısın Cihan? Cihan bunun şeylerinde sorun yok. Çubuklar yerinde duruyor.
Ney?
Çubuklar yerinde. Çubuklarda bir sorun yok.
Öyle mi?
Hı hı. Sen şimdi öyle deyince yok, ilk anlattığından da hani şanzıman içinde bir problem olduğunu. Ben zaten anlattığın şeylerden şanzıman içinde sorun olduğunu.
Şu an ikinci vites tutmuyor.
Çubuklar yerinde yani. Onlarla bir sorun yok. Şu an bir problem varsa şanzıman içiyle alakalıdır. Arabayı boyatmışın gibi geldi gözüme.
Hmm. Yok, hatta bu kirli hali bu arada.
Allah Allah.
Tabii ben sana daha temiz getireyim, daha da bayılırsın arabaya.
<laughs>
Burada da tertemiz bir Opel var. Oo, <laughs> motora bak. Kendi motoru değil bu değil mi?
Yok, kendi motoru.
Öyle mi?
Bunlar Dodge C S I diye geçiyor ya, Opel Astra.
Ne kadar temiz abi içi. Baksana her şey belli belirsiz. Bizimki gibi değil ya. Bizimki karma karışık.
Bu da yapım aşamasında şu an.
Cabbar'ı yarışa mı hazırlıyorsunuz siz?
O ha, yarış, aynen yarış yapıyor.
Arka koltuklar, bagaj falan. Kapılar.
Ha.
İki ne yapıyor biliyor musun? Giderken pıt atıyor. Pıt atıyor. Bak gaza biraz bastı mı tıt atıyor.
Bu şanzıman içiyle alakalı. Durun da şu, burada bir, bir, bir ileri geri yapayım.
Okey okey.
Bu ses sonradan mı çıktı?
O, o yeni çıktı herhalde ya.
Vıj diye.
Oh oh. Oh.
Şanzıman sökülecek ha.
Harbi mi?
Hmm.
Böyle oluyor.
Bir şey kırılmış bunun içinden.
Öyle mi? Vay vay anam vay babam.
Şanzıman sökülecek.
Arkadaşlar duydunuz mu Müslüm Baba'yı? Şanzımanda bir şey kırılmış diyor Enes.
Kötü haber.
Vallahi kötü haber.
Şanzıman içinde bir şeyler kırılmış.
Müslüm Baba da ağır iş yapamıyor bu süreçte.
Yani bir on gün idare edersen.
Edeceğiz mecbur, ne yapacağız?
Ha.
Arabanın komple içini sökmüşler arkadaşlar. Gelin şuradan göstereyim camdan. Ya bu, bu, bu çok bu hangi seviye bu? Bu hangi seviye abi? Kapıyı komple saçla saçı tutturdunuz mu?
Tabii kapıyı kapıyı söküp panel yapıştırdılar oraya. Kapı yok.
Bagajı da söküp panel yapmışlar.
Tabii.
Sağa söküp kapı ve çok hafif bak.
Tabii bunlar hep hafiflemek için yani. Tabii araba sedan olduğu için.
İçin, içeride komple bütün şeyler sökülü. Arka koltuklar, kılıflar, tesisat. Bu haliyle mi yarıştı peki?
Böyle yarışıyor yani. Sen böyle bir iki, yani iki üç ay sonra böyle yaza doğru ortalık şenlenir.
Geleceğiz geleceğiz. Bak benim planım şöyle arkadaşlar, hemen söyleyeyim. Bana rol mol böyle şeyler yapmayın. <laughs> Ben bir kere oraya normal Enes üç bin sekizle gideceğiz izlemeye. Kıyıdan kıyıdan bakacağız.
<laughs>
Piyasayı bir gezeceğiz. Tanışacağız, edeceğiz. Ondan sonra bir kere yüz altı ile gideceğiz ama yarışmayacağız.
Tabii.
Öyle hemen yok.
<laughs>
Çünkü orada ne oluyor biliyor musun? Ben size hemen söyleyeyim. Biz çıkardık abi. Ben izlemeye gidiyorum üç yüz altı ile. Type R herif ağzına kadar dolu Type R. Pototo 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 geliyor yanıma, kaldırıyor bana. Yani şey yapıyor.
Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle.
Hani gel diyor. Gelsen bittin orada. Paramparça daha durduramazsın. Basacaksın da mecbur. Kaldın orada. Paramparça etti seni. Girmiyordum ben hemen. Devam et kanka dedim, sen devam et. <laughs> O zaman haftaya mı diyoruz?
Haftaya şey yaparız. Ben seni hafta
Arkadaşlar duydunuz, araba aracın şanzımanı açılacak. Müslüm Baba'yla da konuştuk. Önümüzdeki hafta bir gün e, buluşacağız. Burada ben de olacağım hatta. Şanzımanı bildiğin tamir edeceğiz hep birlikte. Hadi bakalım Enes'ciğim, atlayalım arabaya dönelim. Oğlum ne oluyor lan?
Kamyon kamyon taşıyor abi.
Kamyon kamyon taşıyor da bu ses. Hangisi basıyor? Öndeki mi basıyor? Böyle basılmaz. Böyle basılır böyle. <laughs> Hak etti ama. Vallahi hak etti. Vallahi billahi hak etti ya. Vallahi billahi hak etti. Hak etmedi mi arkadaşlar? Hak etti abi adam. Darladı lan, sürekli korna çalıyor. Niye çalıyor korna? <laughs> Öyle dedim böyle. Oğlum bu herif trafik çekiciymiş ha.
Seni de çekeceğim kornasıyla.
Vallahi billahi çekiciymiş arkadaşlar bu araç. Ulan patlıyorduk ya. Zorla kendimizi patlatıyorduk, gördün mü Enes? <laughs>
Umarım plakayı falan almamışız.
Yok ya bir şey olmaz. Ne yaptık abi, bir şey yapmadık ki. Ama darladık da sürekli kornaya basıyor. Önümüzde sürekli bastığı için ben çatapat yaptım ona yani. Yeter dedim de basma artık. Arkadaşlar bu arada e, geçtiğimiz videoda biliyorsunuz Cico'yu tekerini gösterememiştik. Bugün de bayağı bir tekrardan inmiş. Şimdi hemen dönüşte de e, Nuh abinin yanına gideceğiz tekrardan. Lastiği tamir ettireceğiz. Kafamız rahat etsin en azından. Bak bak çocuklar geliyor, bak çocuklar geliyor, bak yanımıza geliyor. <laughs> Korna çalıyorlar, duydun mu? Gaza getirdi şimdi beni, işte böyle olmaması lazım abi korna.
Yeter. That's enough. Kesicimizi de aldık tekrar. Gaza getiriyor işte, böyle iki korna çaldı mı gaza getiriyor. Gaza gelmek böyle bir şey. Şu anda gaza gelmiş bir adamı görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Ama bir yerde durman lazım. Bir yerde durduracağım. Ne bakıyorsun Enes ya? Gaza gelmiş adam hiç görmedin mi? <laughs> Ananı avradın arkada put yok değilmiş tamam. Escort bir şey. Sesimiz yavaş gidiyor zaten. Nuh abi selamun aleyküm. Geldik yoktun abi. Zaten hava da soğuktu. Çok şeydin. Gergindin o gün ha. Bugün iyi misin abi?
Ya gergin değil de videoyu almışım. Ben de Samsun'dan beni arıyorlar.
<laughs> Öyle mi?
Kız kardeşim falan diyorlar böyle böyle.
Nuh abimiz bu arada Küçüksu'da arkadaşlar. Lastiğiniz falan patladı mı gelin hemen burada. Küçüksu'da dik bir rampa var. Onun aşağısında.
Sen neyin var bunda, ne var?
Abi sağ ön teker iniyor bizim bunda ya. O gün gelecektik işte. Gelemedik. Ee, şişirdim ben onu. on on ikiye kadar inmişti. İnşallah patlak yoktur ya. <laughs> Bu adamı yine söktüreceğiz. Yine bir iş çıkmayacak. Bak köre. Bizim niye böyle lastikler? Biri mi gelip acaba indiriyor otoparkta? Ha?
Olabilir bu arada.
O da olabilir. Kaldırayım arabayı abi biraz. Diğer lastiğin şeyi sıfırlandı abi. Hala ötmedi. Bakalım ötecek mi?
Ya araba çektiğin yerde birisi mi indiriyor, ne yapıyor?
Ne bileyim abi, onu düşünüyorum biliyor musun? Onu düşündüm.
Çünkü baktım ben o gün bir şey yoktu onda.
Evet. Bir de gelip aynı tekeri mi indiriyorsunuz oğlum ya? Manyak mısın? Başka yere indirin de anlayalım biz de. Diyelim hani işimiz rahat olsun en azından. Hayır millet de adımız da şeye çıkacak. Yalandan geliyor buraya video çekiyor, lastikleri şey yaptırıyor. Ya bugün kadar hiç yaptırmadım da. Geçen biliyorsunuz işte size sağ ön teker deli gibi inikti. O on birdeydi.
Bir ara araba yandı ya. Yamuk.
Tabii yandı yan yamuktu en son şey yaptığımızda. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Yıllar önce, bundan on beş yıl önce benim üç yüz altı G T I ile jantlarını değiştirdim. Geldim buraya bombili lastikler taktırdım Nuh abiye. Nuh abi bana dedi ki bak bu lastiklerle çıkma patlarsın dedi. Kosif abiniz ne yaptı? Tabii ki de çıktı. <laughs> Hatırlıyor musun abi? Bir güzel Carrefour'un orada patladık. Lastik harbiden böyle förtlemişti biliyor musun? Lastik böyle havaya uçmuş yani kendini. Beni de sahibi çekmiş araba. Güm.
Araba orada galiba arkasına attı değil mi?
Tabii pert oldu.
Tabanda yok.
Var mı abi bunda?
Tabanda bir şey yok.
Tabanda bir şey yok. Hmm, patlak bir yer bulamadık. Yani bir çivi mi bir şey böyle bir şey yok. Büyük bir şey yok. Ama dedi sökelim bir kenarlarını şey yapalım dedi. Yapmak lazım.
Evet, evet.
Biraz su pistir abi. Dikkat et.
Ne?
Yok, bulam, bulamadım ya.
Pismiş biraz ya. Temiz sanıyordum ben.
Bulamadım.
Yıkandı diye.
Ben bulamadım.
Makine çalışması çok güzel değil mi Enes?
Aynen tahmin ettiğim gibi.
Değil mi?
Boyalar kapanmış.
Ha, oradan demek ki arada hava kaybediyor. Yani lastik gibi patlak falan yok.
Kımıldadığı zaman şey yap.
Değil mi abi? Uzun sürede iniyor işte. Muhtemelen bizim diğer arabada da öyle bir şey var değil mi abi? Ha, boyalar bunlar işte.
Nasıl yapılacak şimdi?
Ya o şey göreceksin taşlıyor, buraya, buralara bir şey sürüyor bir de lastiğin etrafına.
Taş, taşlanacak.
Bizim muhtemelen Rexx'te de öyle bir şey var demek ki. Ama Rexx'inki daha hızlı iniyor. Biraz önce ilk yaptığında böyle ayağıma ufak böyle bir parça attı. İşte onlar orada birleşiyor arkadaşlar, kuruduğu için hareket, araba hareket ettikçe aradan fıst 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 demek ki hava kaybediyor. Nasılmış Enes'ciğim? Fıst fıst fıst. <laughs> İşte abi her işin bir ustası var. Anladın mı? Korkma. En azından lastik kısmını hallettik. Bir de akü almamız lazım Enes. Aa! Ya ne haber ya? Bir hareketle.
Mutlak mı?
Abi benim gerçekten akü sıkıntılı. Takalım mı aküyü de? Çıksın o da aradan. Oğlum çok iyi oldu bu ya. Bir baktım arkamda akü. <laughs> Çok iyi oldu. Tamam. Abi de bir de akü yapalım. E, frene mi abi? Bastım abi. Yalnız arabayı yıkatmamız lazım kardeşim. Oğlum gelmişken arabayı da yıkasam mı şurada ya? Amcaoğullarının burası biliyorsun. Nuh abi. Aküyü göstereyim sana. Benim aküde ben nasıl biliyor musun abi? Ee, yarım saat şeyi açık unutursam farları iptal. Bu eski bir akü mü sence?
Tabii eski bir akü bu.
Bitik midir yani hani?
Bak bunu ne yap biliyor musun?
Çok kez sıfırladım bunu.
Bunun yeri meri yok, kopmuş buralar biliyor musun?
Evet.
Şuraya aparat falan lazım buna.
Hmm. Yani akü bitik mi onu bilmiyorum ama abi.
Tamam ölçeyim onu.
Ölçsene be abi. Olmadı aküyü de değişelim.
Yok o kadar kötü değil yani.
Öyle mi?
Tabii onun altına düşmemesi lazım ama dokuzdan sonrası kötü zaten. dokuz nokta dokuz.
Ha iyi o zaman abi.
Yani aha.
Çok da kötü değilmiş. O zaman bir yerde kaçak mı var sence? Bu kadar hızlı bitmesi yani.
Ya şey
Üç, mesela bir gün, üç gün binmeyeyim arabaya biniyor.
bak on.
Gidiyor. Ha on oldu hatta.
Ha, on. Şöyle bir şey yapalım.
Nasıl bir şey?
İlk önce kaçak var mı diye baktır. Olmazsa gel bunu değiştiririz.
Ha kaçak kaçak mı?
Değiştirirken de şunu da e, buraya bir aparat bulmamız lazım, tamam mı? Şu elektrikçi var aşağı Recai.
Tamam.
Oradan bir aparat bulursun buraya. Akü sallamaması lazım. Bu tehlikeli.
Değil mi?
Tamam.
Okey. Yangın çıkartır diyor. Bak bu, bak Nuh abi dedi mi oluyor. <laughs> Vallahi bak. Benim üç yüz altı ben patlarsın dedi bana. Çıktım buradan iki yani cuma çıktım Enes. Cuma gecesi patladım öyle diyeyim ben sana.
O hikayeyi tam anlatmadın ama. Tam anlatmadın.
Bir gün anlatacağız onu merak etmeyin. Onu bir film, filmleştiririz. Tamam. Bu da tamam güzel.
Öyle yani arkadaşlar, bugün gerçekten arayı yaptıramadık. Şanzımanı da yaptıramadık ama güzel hareketler yaptık değil mi? Güzel. Güzel güzel şeyler yaptık yani. Ee, daha sonrasında da dediğim gibi lastiğimiz iniyordu. Onu yaptırdık. Lastik nasıl yapılır onu da sizlere göstermiş olduk. E, güzel video oldu diye düşünüyorum. Umarım videoyu sizler de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olup beni bir milyon abone yapmayı, bir de gülmeyi unutmayın. Kocaman öpüyorum. Bye bye. Pa, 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 pa.